Pluie, un peu d'amour, un brin de miel, et je danse, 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 danse.
Merhaba arkadaşlar, Anıl'ın Kafası kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün sizlerle beraber çizgi filmlerde gördüğümüz, benim en renk olarak gördüğüm, yani eğlenceli olarak gördüğüm beş villain. beş kötü karakter yani. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, benim beşinci sıramda Korektör var. E, Owl House'tan. Yani kendisi güzel bir kötüye benziyor. Sadece birkaç dakikalığına gözükmüş, e, davranışları çok çocuksu olması dışında da beni eğlendirdi. Güzel bir villain. E, Owl House izlemediyseniz izleyin. Çok güzel bir çizgi filmdir. İzlemenizi tavsiye ederim ayrıca. Hadi sıradakine geçelim.
As promised, I remember someone throwing me off a bridge. I'm not angry, though. Say, you want to play tag? I'm it. <laughs> Too slow. You guys look slow, too. Do you need a head start?
Evet, bu listeye de belki en şaşırdığınız kişi olabilir. E, belki de bilmiyorsunuzdur ismini. Nox. Wakfu'dan, Wakfu'nun birinci filan sezonun ana boss'u. Wakfu'yu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Gördüğüm en iyi çizgi filmlerden biridir. Hangi dil olduğunu şu anda tam olarak hatırlamıyorum ama e, o dilde yapılmış sanırım en iyi çizgi film de olabilir. Wakfu'yu izlemediyseniz izleyin, çok güzel bir dizidir. Ve Nox gibi bir karakteri tanımadıysanız tanıyın. Görüp görebileceğiniz en iyi kötü karakterlerden biridir. Bu arada sadece Nox için başlamamıştım. Ama hadi sıradakine geçelim.
Désormais, le monde apprendra à me connaître sous le nom de...
Evet, sırada Darcy var. Darcy'yi bilmiyorsanız Kor'un Marcy'yi ele geçirmiş hali. Ee, bu çizgi filmimizin ismini de söyleyeyim. Zaten yanlarında yazıyor ama e, kendisi Amphibia. Evet, Amphibia'da Kor'un ele geçirdiği karakterlerden biri. Ana karakterden biri Marcy'de. E, güzel bir e, çizgi film, izlemediyseniz izleyin. E, aşırı güzel bir çizgi film. E, daha çok bu çizgi filmler zaten birbirine benziyor. Üçüncü sırayı bence çok hak eden bir karakter. Davranışları ve şey bakımından bayağı sevdiğim bir karakterdir ayrıca.
Hello, girls. Nice of you to fall for our trap.
Marcy? What are you wearing? What's going on?
We're not Marcy. Not anymore. We are a collection of Avidia's greatest minds uploaded into a unified consciousness.
What have you done with Marcy?
She's up here with us.
Evet, ikinci sırada belki bire bire girebilecek bir Cypher. Muhteşem Doritos'umuz, üçgenimiz.
Kendisini severiz ve Esrarengiz Kasaba'nın bu listede yer almayacağını düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Esrarengiz Kasaba çok güzel bir kötü kadrosuyla oluşuyor zaten. En fazla kötü yok. Bir Cypher zaten geçebilecek bir kötü yoktu Esrarengiz Kasaba'da ama neyse. Bence güzel ve yerini hak eden bir villain. Ee, daha söyleyebileceğim pek bir şey yok. Ee, bu kadar yani. Birinci sıraya geçelim.
Well, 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 well. Someone's looking desperate. What? What? This can't be happening! What did you do to my body? Whoa, whoa. <laughs> Man, it has been so long since I've inhabited a body. Woo! Woo!
Evet, benim birinci sıramda Discord var. My Little Pony. Umarım izlememişsinizdir veya izlemişsinizdir. Bilmiyorum. E, My Little Pony'yi e, izlememin temel sebebi Discord'tur. Discord e, bana kalırsa My Little Pony'nin eğlence kaynağıdır. E, bilmiyorum My Little Pony'yi ne kadar seversiniz, sevmezsiniz. E, bu listede de bence My Little Pony'nin olması gerekiyordu. Repertuarımızdaki muhteşem çizgi filmlerden biridir kendisi. Neyse. E, birinci sırayı da açıkladık. Hadi bitirişe geçelim.
Chaos is a wonderful, wonderful thing.
Not as wonderful as friendship.
Oh, this again.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Ee, videomu buraya kadar izlemişseniz zaten büyük ihtimal beğenmişsinizdir. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir yaptığım video. Ee, bir abonenizi ve beğeninizi alırım e, bu saatten sonra. Umarım hoşunuza gitmiştir videomuz. Ee, burada zaten ekleyebileceğim pek bir şey yok. Burada da eklemediğim karakterleri konuşacağım. Şu anda fazla aklıma gelmiyor. Ee, listeyi oluştururken beş kişiyi zor buldum zaten. Aa, bayağı renkli karakterler var. Ee, Zombozo'ya girebilirdi Ben ten'den. Aklıma şu anda fazla gelmiyor ama e, Joker gibi çizgi film olarak dersek Batman Animasyon serisindeki Joker veya Batman şeylerini koyabilirdik veya Spider-Man'deki şeyleri koyabilirdim. E, Spider-Man'deki düşmanları koyabilirdim çizgi filmdeki. Bunlar da çok eğlenceli bir anlar. E, ama şu anda aklıma gelen ve bence kendini hak eden villainlar bunlardı. Yani boş konuşmuyorum sonuçta benim bu. E, istediğim kadar konuşuyorum. Takılıyorum kafama göre. Eh, neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Ben kaçar. İyi günler, iyi akşamlar.
My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of bed.